Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Muhtemelen düzenli bir deneme rutininiz oluşmuştur veya oluşmaya çalıştırıyorsunuzdur. Zaten öncesinde bu deneme konusundan çokça bahsettim. Gerek branş denemesi olsun, gerek genel deneme önerisi olsun, nasıl çözeceğinize dair, süre yönetimine dair birçok şeyden bahsettim. Ama şimdi biraz son zamanlarda neye dikkat etmelisiniz bundan bahsetmek istiyorum. Çünkü deneme çözerken püf noktalar diyebileceğim şeyler var bence yani. Hani çoğunuzun dikkat etmediği ama aslında çok çok önemli olan noktalara değinmek istiyorum. Küçük ama büyük adımlar diyebiliriz arkadaşlar. İlkiyle ve en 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 önemlisiyle başlamak istiyorum. Arkadaşlar, ortam sıcaklığını, ortam gürültüsünü, sesini, ışığını dert etmekten artık uzaklaşın. Artık bunları bırakın. Sizin işiniz ortam değil. Sizin işiniz ışık, ses, gürültü, yan komşunun sesi, yan odanın sesi değil arkadaşlar. İşiniz, gücünüz sizin deneme. Yani siz şu an denemelerde başarılı olmaya çalışıyorsunuz ve bir gidiyorsunuz işte yok ortamda çok fazla ses var, ben denemeye odaklanamıyorum, çözemiyorum, yok kapıyı kapatın, yok camı açın, bilmem ne yapın. Ya bunları artık bırakın arkadaşlar. Odanın havasını, suyunu bırakın artık. Sizin oda sıcaklığıyla alakanız olmamalı diye düşünüyorum. Özellikle son zamanlarda. Tamam, bakın şunu anlayabilirim. Yani iyi ışıklandırılmış, yirmi beş derece oda sıcaklığına sahip. Onun dışında işte tam olarak uykunuzu almış, verimli, çok ne aç ne tok vaziyetteyken gayet uyumlu, sessiz bir ortamda ders çalışmak evet çok verimli olabilir. Yani bu verimli ortam tanımına bu bunlar uyabilir. Yani size ileride çekeceğim bir videoda işte verimli ders çalışmak için bu ortam, bunlara uyun diyebilirim. Yani ya da diyenler olabilir ama bu demek değildir ki siz bunları Y K S'de önemseyeceksiniz veya Ö S Y M gününde, sınav gününde bunlara çok hassasiyet gösterecek sanmayın lütfen. Yani sizin masanız şey sallanıyor da olabilir, küçük de olabilir, yüksek de olabilir. Yani sizin mesela boyunuz kısadır ama masa çok büyüktür veya sizin boyunuz uzundur, masa çok küçüktür. Her şeye hazırlıklı olmalısınız. Örneğin ben kendimden örnek vermek istiyorum. T Y T denemesine girdiğimde hiçbir soruna karşılaşmadım. Yani ne masam şeydi ne bir şey. Bir de masamı da kontrol etmeyi ak- aklıma gelmemişti. Çünkü daha önce hiç böyle bir şey yapmamıştım. Ama öndeki kız kontrol edince ve bir santim falan salınıyor. Yani çok az bir sallantıda bile hemen gitti işte hocalarla konuştu falan, tabii bir şey yapamadılar ama hani yine de çok abartıldı bence. Ben bir santim şeyden bile rahatsız olabiliyorsan sen o zaman hiç umursamıyor musun sınavı yani? Yani gerçekten çalışan ve cidden başarmak isteyen bir insan için ne ortam, ne masanın sallantısı, ne sıcak, sıcaklık, ne güneş, hiçbir şey bunlar e, çok küçük detaylar ve bunlara takılmaması gerekiyor. Gerçekten hazırlanmış ve cidden e, sınava hazır tam bir sınav öğrencisinin bunlara bunları düşünmemesi gerekiyor diye düşünüyorum. Eğer bunlara odaklanıyorsanız bahane arıyorsunuz açıkça söylemek gerekirse. Örneğin T Y T'de dediğim gibi çok bir problemle, yani hiçbir problemle karşılaşmadım hatta. Direkt orta sıradaydım. Ne güneş geliyordu, ne bir şey yapıyordu, ne ses geldi, hiçbir şey olmadı. Ama A Y T'de öyle olmadı arkadaşlar. A Y T'de ben cam kenarındaydım ve çok sıcaktı. Mecbur camı açacağız zaten ve velilerin sesi falan geliyordu. Çünkü benim oturduğum, yani benim bulunduğum sınıf Dış tarafa yakın bir sınıftı ve veliler de tam altımızda e, bekliyorlardı. Onların kendi içerisinde konuşmaları geliyordu kulağıma yani ama hani bunlar benim için de önemli olmadı. Hatta ben bunları sınav çözerken hiç fark etmedim bile. Çünkü benim şu ana kadar hazırlandığım önümde bir sınav var ve bu sınav sesten, gürültüden, ışıktan da önemli şeyler. Ben yanımda inşaat, düğün dahi olsa çözebilecek vaziyete kendimi hazırlamıştım. Yani siz sınav gününe geldiğinizde her türlü koşula kendinizi hazırlamalısınız ve hani bu sadece ortam sıcaklığı, işte masa sallantısı gibi şeyler değil, aynı zamanda açlık, susuzluk, uykusuzluk, yorgunluk gibi durumlarda deneme çözmeye alışmalısınız. Yani şu andan itibaren açken deneme çözün, çok tokken deneme çözün, çok yorgunken çözün, çok dinçken çözün, gecenin geç saatinde çözün, sabahın köründe çözün. Yani farklı saatlerde farklı şekilde kendinizi provalayın. Her türlü provayı yapın ki sınav günü geldiğinizde herhangi bir durumla karşılaştığınızda ne yapacağınızı bilesiniz ve o duruma tanıklık edesiniz. Yani siz bir anda her şeyinizi çok mükemmel derecede hazırlanarak, yani tam ayarlanmış bir derecede, tam güzel ışık alan bir ortamda, sessiz, çok güzel bir ortamda sınava hazırlanmış, çok güzel bir şekilde sınava giriyor olabilirsiniz kendi kendinize eviniz. Ama Ö S Y M size bu imkanı sunamaz. Çünkü o insanlar hani hangi öğrenciyle uğraşsınlar, hangi birinin sırasını kontrol etsinler ki yani. Sana belki sallanan bir sıra gelecek, belki sana hani bilmiyorum yani belki çivisi çıkacak, bir şey olacak. Yani her şeye kendini ayarla. Gerekirse kucağında çözebilecek vaziyete gel, öyle söyleyebilirim yani. Örneğin atıyorum her şey çok güzel gitti, her şey çok güzel oldu ama sınavdan bir gün önce sen çok uykusuz kaldın, uyuyamadın, bir türlü gözüne uyku girmedi. Çünkü streslenmiş olabilirsin, heyecanlanmış olabilirsin, fark etmez veya herhangi bir sebepten yani atıyorum hastalandın ya da kardeşin hastaneye gitti. Hani bu tarz şeylerden, bu tarz şeylerden etkilenip yeterince uyuyamamış veya yeterince yemek yiyememiş olabilirsin ama sabahki sınavına iyi uyanmak zorundasın. E, bu yüzden de kendini daha öncesinde bunu hazırlarsan, yani ben çok uykum varken de sınav çözdüm, ben çok açken de sınav çözdüm. Demek ki ben bunu yapabiliyorum, demek ki ben bunu kendim hazırladım ve demek ki bu aksaklıklar benim sınavımı etkilemeyecek diyebilirsin. Biraz bu çok şey gelebilir, aşırı gelebilir size. Yani ya kardeşim hastaneye gitmiş sınavı düşeceğim diyebilirsiniz belki. Ama bu sadece bir örnek. Daha kötüsü veya daha basit olabilir veya hiçbir şey de olmayabilir. Gayet güzel bir günde geçirebilirsiniz. Ama şundan bahsediyorum. Bir sene boyunca hazırlandığınız bir sınavdan bahsediyoruz. Belki daha uzun hazırlandınız, bilmiyorum. Belki mezuna kaldınız senelerce. Ve şu anda en ufak bir problemden dolayı bunu aksatamazsınız. Kısacası her şey kendinizi prova ederseniz bir sürprize karşılaşmazsınız veya en ufak bir sürprize kendinizi hemen adapte edebilecek vaziyete gelirsiniz.
Gelelim diğer konumuza, çözeceğiniz kalem konusu. Şimdi bu kalem mevzusu şöyle. Biliyorsunuz sınavda kurşun kalem veriliyor ve onunla çözmek zorundasınız. Ama normalde günlük kullandığınız kalemler biraz farklı. Tabii en başından beri sınavları kalemle çözenler çok şanslı bu konuda ama eğer uzun süre e, normal kendi kaleminizi kullandıysanız veya daha önce şu anda hani hiç aklınıza bile gelmediyse kurşun kalemi çözmek, bence artık e, o normal kalemlerinizi bırakın. Normal test çözerken bile kurşun kaleme geçebilirsiniz. Ben öyle yapmıştım. Sınava iki ay kala, üç ay kala, hatta belki tanırım, sanırım daha fazlaydı hatta. E, o zamanlara kala ben e, tamamen kurşun kaleme geçmiştim. Testlerimi bile kurşun kaleme çözüyordum çünkü alışkın olmak gerekiyor. Yani özellikle benim kalemim çok ağır bir kalemdi ve e, ağır bir kalemden hafif bir kaleme geçmek benim için çok fark etti. Başlarda böyle sanki çözmüyormuşum gibi hissediyordum ama sonrasında çok şükür ki alıştım. E, bu yüzden siz de son zamanlarınızı kurşun kalemle çözmenizi öneriyorum. Gelelim diğer bir konuya. Sınav çözme sıranız. Şimdi bu sınav çözme sırası çok garip bir şey. Normalde her insan böyle sanki emme refleksi kadar doğal bir şey gibi herkes Türkçe, matematik, fen, sosyal şeklinde çözmeye başlar her T Y T denemesinde. on bir kere, yani ilk T Y T denemenizi çoğunluğunuz böyle çözmüştür. Ama ben e, bu sıraya katılmıyorum. Öncelikle şunu söyleyeyim. Ben sınavdayken sosyal, matematik, fen, Türkçe şeklinde çözdüm. Benim sıram buydu. Ve sizinki belki daha farklı olacak. Belki siz fenle başlayacaksınız. Bunu yani deneyerek bulabilirsiniz. E, ve şu anda e, bence bu sıranızı bir an önce bulmalısınız ve sınava az bir zaman kaldığı için de sıranızı değiştirmemelisiniz. Eğer şu ana kadar kullandığınız sıranız size çok iyi geldiğini düşünüyorsanız ve yorulmuyorsanız, hani sıranızdan gayet memnunsanız değiştirmeyin. Hani ani değişiklikler yapmayın son zamanlarda. Özellikle sınava kadar bir sırayı çözüp sınav günü sakın değiştirmeyin arkadaşlar. O hatayı bence hiç yapmayın. Ama sınava iki üç haftaya kadar kadar hatta şu andan itibaren bence bir sıra bulup tamamen bununla ilerlemeniz daha iyi olur. Bu konuda bunu söyleyebilirim. Ve şunu unutmayın, etki ediyor netlerinize. Yani ben Türkçe, matematik, fen, sosyal şeklinde çözdüğüm zaman matematikten çok fazla yanlış yapıyordum. Türkçeyi çok fazla sıkılarak çözüyordum ama sosyal, matematik, fen, Türkçe şeklinde çözdüğümde netlerimin çok arttığını gördüm ve benim için gayet iyi oldu. Bu yüzden hem netlerinizi hem psikolojinizi hem de hızınızı etkileyen bir şey olduğu için bir önce sıranızı bulup ona göre ilerlemenizi öneriyorum arkadaşlar. Gelelim uyku düzeni. Şimdi sınava az bir zaman kaldı biliyorsunuz ve Ö S Y M sınavı sabah onda. Sizin en geç orada dokuzda falan olmanız gerekiyor zaten. Ve hani sekizde yedi buçukta uyanacağınızı düşünürsek aslında erken bir vakitte uyanmak zorundasınız. Ve bu düzene en, en, en erken ne zaman başlasanız o kadar iyi olur. Yani kendinizi o sınav gününe göre ayarlayın artık. Gece geç saatlere kadar çalışmanızı artık önermiyorum. Belki bu videoyu izlerken değil ama özellikle sınava iki hafta kala insanlar çok telaşlı olduğu için gece geç saatlere kadar kalmayı daha çok tercih ediyor. Ama ben hiç önermiyorum arkadaşlar. Şu andan bahsetmiyorum, tekrar söylüyorum. Çünkü ben de mesela bu zamanlar gece daha iyi çalıştığım için gece çalışıyordum. Ama sınava iki hafta kala kendi düzenimi kurdum arkadaşlar.
Size de bunu öneriyorum. Şu anda başlasanız daha iyi olur ama sınava en az iki hafta kalana kadar bu uyku düzeninizi oluşturmalısınız diye düşünüyorum. Yoksa afallarsınız. Hani son zamanlar diye çok fazla şey yapacağım diye gece geç saatlere kadar kalmaya çalışmayın. Sabah erken kalkıp yapabilirsiniz o çok fazla şeyinizi. Son olarak deneme rutini hakkında biraz konuşalım. Bu zamandan itibaren her gün ya da iki güne bir T Y T denemesi görmenizi öneriyorum. Özellikle derece isteyen öğrencilere ben her gün öneriyorum. Çünkü ne kadar deneme o kadar başarı diyebilirim. A Y T denemesi için de haftada iki üç kere görmeye başlayabilirsiniz bu andan itibaren ama Haziran ayına geldiğinizde her gün ya da iki güne bir görebilirsiniz. Özellikle son zamanlarda son bir iki hafta kala A Y T denemelerini her güne çıkarabilirsiniz. Hatta günde iki kere falan bile çözebilirsiniz diye düşünüyorum. Evet, söyleyeceklerim bunlardı arkadaşlar. Umarım işinize yarar. Çünkü ben kendime denediğim ve kendimde emin olduğum şeyleri söylemeye çalıştım. Herkese iyi çalışmalar diliyorum ve herkese iyi günler. Görüşürüz.